Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Asphalt Nitro oynayacağız. İşte bunlar da arabalarımız. Arkadaşlar ve oyna dedik. Ben rakipler modunu oynuyorum arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bitir diyelim. Ve başlat diyelim. Ve meydan oku dedik. Ve yarış başlıyor arkadaşlar. İşte bu alanda yarışımız var. Arkadaşlar Asphalt bu, bu oynuyorsunuz işte. Ve yorumlara yazın. Asphalt Nitro mu? Asphalt sekiz mi? Asphalt dokuz mu? Yoksa Asphalt Extreme mi? Yorumlara yazın. Ve drift'i şöyle attım. Arkadaşlar enkaz dedim. Arkadaşlar Asphalt Nitro'da demek arabam gördüğünüz gibi benim. Arkadaşlar sizin en sevdiğiniz araba markası hangisi yorumlara yazın. Arkadaşlar Eymen az önce konuştu ve yarış devam ediyor ve heyecan dorukta ve turbo hız ve uçuyor arkadaşlar. Evet. Bir nitroda ve kaybettim dedi. Demek ki yarışı rakip kazandı arkadaşlar. İzleyelim bakalım nasıl olmuş. İşte böyle olmuş arkadaşlar.
İşte rampaların yanından geçmişiz ama uçmamışız. Neyse ileri diyelim. Arkadaşlar kaybettiğimiz için çarpı koyulmuş burada, görüyorsunuz. Rakip kazandı. İleri. Hayır teşekkürler dedik. İptal. Hayır teşekkürler. Yine diyelim. Oyna modunu oynayacağım. Yeni yarış diyor. Tamam. Hemen yarışa başlayalım arkadaşlar. Ve yarışa başladık. Arkadaşlar bu oyunu size de öneririm. Siz de Asphalt Nitro'yu indirebilirsiniz. Arkadaşlar bir araba eledim. Bunu da eledim. Bunu ve bunu. Tüm rakiplerimin hepsini eledim arkadaşlar. Şöyle bir drift attık. Ve Nitro. Arkadaşlar siz de Asphalt Nitro oynayabilirsiniz. Siz de indirin bu oyunu. Ve kusursuz Nitro o arkadaşlar. Çarptık. Enkaz dedi. Tamam. Pes etmek yok. Arkadaşlar tüm rakipleri elemiştim. Rakiplerimiz şu an arkada. Bizim, bizim araba önde. Nitro'yu aldık. Drift attık ama enkaz dedi. Yol burayı gösterdiği için ben buraya drift attım arkadaşlar. Arkadaşlar asfalt oyunu olarak tabletimde Asphalt dokuz var. Bu da Asphalt Nitro arkadaşlar. Bunu da alalım. Ve kusursuz nitro ama çarptık. Ve en hızlı nitro arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada rakipleri geçtim. Eledim çünkü her şeyi. Yani rakipleri. Ve birinci oldum arkadaşlar ve ben kazandım. Bizim arabamız birinci oldu. Baştan başla diyelim. Çünkü yarışı tekrar oynamak istiyorum. Ve aynı yarışı oynuyoruz arkadaşlar. Ve yarışa başladık. Sen de al şunu. Al sana. Ve driftimi attım. Arkadaşlar Asphalt Nitro'yu indirdiğinizde oyunu bilmiyorsanız eğer öğreticiye başla deyin. Oyunu bilmiyorsanız öğrenirsiniz işte. Oyun size nasıl oynanacağını öğretir. İşte arabamız çok hızlı gidiyor arkadaşlar. Arkadaşlar hayalinizdeki asfalt oyunu hangisi yorumlara yazın. İşte bir rakip orada. Tamam, bunu eledim. Arkadaşlar hayalinizdeki asfalt oyunu demişken hangisi? Asphalt sekiz mi? Asphalt Nitro mu? Asphalt Extreme mi? Yoksa Asphalt dokuz mu arkadaşlar? Ona göre hayalinizdeki hangisi ise onu yorumlara yazın. Ve kusursuz nitro, enkaz, nitroyu kullandım ve drift attım ama olmadı, yine attım. Ve çok hızlı bir nitro arkadaşlar.
Ama bu hız her rakibi geçer yarışı bitirince. Ve yine birinci oldu, olduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birinci yazıyor. İleri diyelim. Tamam. Tamam. Yeni yarış diyor iki bir tane yarışta. Tamam. Birini oynayalım işte arkadaşlar. Yeni yarış diyor. İleri. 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 Yarışa başla. Ve yarışımız başlıyor arkadaşlar. Bu sefer biz polisiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi on, o arabalarda kaçak rakipler. Ema başarısız diyor. Ve nitro. Arkadaşlar ve sirenler çalıyor. Driftimi attım. Ve işte orada bir kaçak var. Ve Ema başarılı dedi. Ve kazandık. Arkadaşlar kazandık gördüğünüz gibi. Ema başarılı dediği için yarışı kazanmayı başarıyla tamamladık ve yarışı başardık. Ve tüm kaçakları eledik. İleri. Tamam. İleri. Bu sefer ben rakipler oynayacağım arkadaşlar. Yok, alacak paramız yok. Ve yok, bu da olmaz. Eşleştirme yapılıyor diyor.
Hı hı. Ben bununla oynayacağım arkadaşlar. Ben buna meydan okuyacağım. Ve rakibimizi öyle bir geçeceğim ki yarışı kazanacağım. üç, iki, bir ve başla dedi. Bu da rakibimiz. Çarptık ve enkaz dedi arkadaşlar. Ve rampadan uçuyoruz. Ve nitro, drift ve drift attım arkadaşlar. Daha hızlı nitro. Yine enkaz. Ve kusursuz nitro. Ve uçuyoruz rampadan. Ve uçtuk arkadaşlar. İşte yarış böyle. Hı hı. Hı hı. Evet arkadaşlar. Az önce yan, yanlış duymadınız. Eymen konuştu az önce. Neyse boş verelim. Kaybettim diyor. O zaman rakip kazanmıştır. Az önce dediğim gibi kazanacaktım ama kaybettim yarışı arkadaşlar. İşte rakip kazandı. Bur- burada da çarpmışız. İleri diyelim. İleri. Buna da ileri de dedik. Arkadaşlar umarım siz de Asphalt Nitro'yu beğenmişsinizdir bu oyunu. Beğen, bu oyunu beğenmezseniz oyna, oynamayabilirsiniz. Bu oyunu beğendiyseniz siz de telefonunuza ve tabletinize indirebilirsiniz. Ve yine rakipler oynayacağım arkadaşlar. Yarışa başla dedim.
Meydan oku diyorum. İşte şimdi yükleniyor ve yarış başladı. Rampadan uçuyorum arkadaşlar. Evet ve araba çok hızlı. Ve şöyle bir drift attık mı İş biter artık. Ama enkaz dedi. Rakip bizi geçiyor arkadaşlar. Ve rampadan uçuyoruz. Ve bir rampada ama uçamadık. Oradaki arabaya çarptık arkadaşlar ve enkaz dedi. Rakip orada arkadaşlar. Şu an rakip önde, biz arkada. Hayır. Ve rampadan uçuyoruz. Ve çok hızlı. Ve yarışı kazanan olduk arkadaşlar. Ve galip bizim oldu. Yarışın kazananı biz olduk ve galip biziz. Rakibi eledik. İleri dedim. Yine ileriye bastım. Olmaz abi. Bu sefer oyna diyeceğim. Yeni yarışı oynayacağım. İşte bunlar da arabalar ama bunlar bende sadece bunlar var. Yarışa başla dedik.
Tüm rakipleri eledim arkadaşlar ve şöyle bir drift attık. Ve daha çok hızlı bir nitro oldu arkadaşlar ve bir drift daha ama çarptık. Ve turboyu kullanıyorum ve turbo hız. Bir nitro daha kullanıyorum. Ve çarptık. Enkaz diyor. Arkadaşlar çarptığımızda enkaz der tabii ve yine çarptık. Araba çok hızlı gidiyor. Ben de drift atarak arabayı durduracağım arkadaşlar. Ve arabaya çarptık. Ve çarparsak enkaz der. Ve işte yarış daha bitmedi. Bakalım bitiş çizgisine hangi araba geçecek? Hangi araba bitiş çizgisini geçer arkadaşlar? Yorumlara yazın. Ve bizimkisi geçti ve birinci olduk. Kaydet.
İnternet yok galiba. Arkadaşlar, sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Eğer like atarsanız bir asfalt videosu daha çekeceğim. Görüşürüz. Hoşça kalın.